Ayakkabıcılar Çarşısı.
Harita alımlarını yaptırdık. Üst yapıya girmeden söktüğümüzde artık oradaki açık mı gideceğiz, kapalı mı gideceğiz, bunun kararını sizinle verip ona göre hattı çekeceğiz.
Kapalı gideceğiz. Dört nolu sosyal tesis.
Biz onu pazartesi günü EKAB'a işleyeceğiz. Bugün dosyalar taranıyor. Geldi hepsi. Tamamlattık. Olurunu aldık. EKAB'a girişimiz var başkanım.
Nihal Atakaş Camii'nin havuz yapım işi.
Yani salı günden sonra belli olacak.
Haftaya ihaleye çıkıyoruz. Denizciler Eski Belediye Binası.
Proje dosyasında son incelemeler yapılıp Mayıs ayı içerisinde tamamlanır ihalesi.
Hayvan Barınağı Projesi.
Mekanik projede, elektrik projede ve mimari projedeki eksiklikleri tespit ettik. Hepsini not aldık.
Türkmenistan Parkı Projesi. Eski Şehitler Parkı şimdi adıyla Kaymakamlık Önü.
Orayla Barış Manço'yu beraber yapacağız. Dün görüştük ya başkanım.
Tamam. Varyant yolu T C'de duvarı Büyükşehir tarafından yapılıyor. Denizciler Cevher Dudayev Parkı ayın on beşinde ihale. Denizciler Şehitler Parkı Projesi. Yeni belediye binası yapımı projesi.
Önümüzdeki haftaya Ankara'ya dosyayı elden teslim edeceğiz başkanım.
Numune Semt Pazarı Projesi Ahmet.
Onunla ilgili başkanların bize gelmesini bekliyoruz. Onay süreci tamamlandı mı?
Tamam. Peynirciler Pasajı ile ilgili bir görüşme orayla ihaleye çıkacak şekilde hazırla. Yıkacağız orayı. Yerine yenisini yapacağız. Yıldırım Tepe Köprü yapım işi.
Bugün temel demiri bağlanıp dökülecek.
Buna başlayalım mı?
Denizciler Esnaf Çarşısı yapım işi.
WhatsApp'ımda şu anda onunla ilgili bir şey yaptım başkanım. Bir bakabilir misiniz rica etsem?
Tamam projelerine.
Dükkan başı, dükkan başı.
Teleferik projesinin bir başlangıç noktası, iki bitiş noktası. Gel yerini gösteriyorum sana. Şurada yedi dönüm bir alanımız var. Mete Aslan Bulvarı. Kavşağın daralması ve şey, e, yeni yan yolların açılması. Sakarya'daki yüzme havuzunun bir orayı kafeterya tarzında bir şeye döndüreceğiz.
Ben malzeme tedarik listesini hazırladım. Ee, sizin onayınıza sunacağım.
Şimdi oraya bir projesini çizelim. Çocuklar içeride spor yaparken aileleri kitap okumak istiyorlar. Kafe istiyorlar orada. yirmi sekizinci proje. Ne durumdayız Adliye Kavşağı'nda?
Yarın sabah çalışmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Ee, çalışmanın içinde kalan engel durumda olanların hepsini hazırladık. Yarın sabah alıyoruz başkanım.
<clears throat> Millet Parkı'na ve Ziraat Park'a, TOKİ Millet Bahçesi'ne sağlık kabinleri kurmayı amaçlıyoruz. Yaşlılarımız gelirken orada sağlık kontrolü, bir doktor olacak içerisinde, bir hemşire olacak. Kaza veya çocuk düşer, bir yeri incinir, bir şey olur. Bunlarla ilgili çok önemli bir gelişme. Dört nolu tesisin içerisine bir tane amcalarımızı tıraş etmesi için berber vesaire koyuyoruz. Hah, asfalt kaldırım. Şimdi Avrupa'daki modellemeler var asfalt kaldırım şeklinde. Kaldırımları asfalttan yapıyorlar. Bir bakalım bakalım eğer öyle bir şey olursa hızlıca İskenderun'un çoğunu toparlamış oluruz. Halk Ekmek Fabrikası projemiz.
Tabii başkanım.
Millet Parkı soyunma yerleri ve tribün yapılması için. Elinize sağlık.